Çok fena fi diyeceğim, çekme lan.
Harbi mi?
Bilmiyorum, dur bir Smurf'lüğüne göre bir bakayım.
Tamam. <laughs> Smurf mü mesela şu anlık?
Tamam sen başla. Yok lan, bir farm almış. Bence değil.
Patlattım elektrikleri. Tamam. Şey Kassadin'e elektrik... Kassadin çok hasar yedi. Dur. iki olursam atlayacağım direkt kafasına.
<laughs> Yeah, boy.
Ah be. Öl lan. Ben hançerle direkt kesecektim de iyi böyle de ölüyormuş. Evet, neyse sen feedlersen videoyu atmayacaksın değil mi? Yo atacağım.
Hayır.
<laughs> Yo atacağım. Atmayanı. Atmayı.
Ya tutuştur menzilinde. Heh öldü. Hadi yat.
Farmların arasına girdi.
Yat bakayım aşağı.
Kuleden hasar yememeyi düşünüyordum ya. Keseceğim ama şimdi. Allah Allah bu beni gelmiş. Kaç K Katarinan. Bak bunu yapmayı çok seviyorum ya.
K değil milyon aslan parçası.
<laughs> Var ya double shot olsun mu efendim? Headshot olsun aslanım. İyiymiş. Benim birem falan. Dur yazmayacağım.
Benim bir oğlum biremde bana bir metre gibi.
Benim Katarina'm bir metre. <laughs>
<laughs> Anladım. Kontrol alalım.
Patlama da elektrik ver. Biraz daha erken patlar diye ben girdim ya.
Evet, bir milyon katarina. Neyse burayı keser.
bir milyon kata fit çöpüm oğlum. Ben şey erken patlayacak diye girdim. Sağ şuradan kontrol ediyordum. Patlayacak gözüküyordu. Yani hazır gözüküyordu elektrik ver. En kötü botu ganklerim zaten. Tiplere baksana. <laughs> Queen de botta, dikkat edin.
Bana niye söylüyorsun? Ben soldayım.
Ben botla konuşuyorum. Kassadin'in bir ölmesi var. Hemen aldım barikat çıkıyorum. Kule altı denerse keserim. Çok rahat keserim hem de.
Kestik. Bunu, bunu alırız biliyor musun?
Neyi?
Cana bak ya.
<laughs> Aldım.
Umarım base atmaz. Atmıyor zaten. Çok sevmiyor base atmayı.
Gelse de beni bir kesse Allah.
Tut-, tutacağım şimdi onu. Bir dakika, ben adama bastım ama Q'yu. O benden çok vurdu bu sefer. Tutuşturunu aldım. Benim de yok ama. <laughs> Öldüm. Helal.
Nice flash.
<laughs>
Nice flash.
Kane'cim topluyor. E- L C S Flash. Korkudan atılmış. <laughs> Nice Q.
<laughs> Oğlum.
Arada minyon da yoktu. Niye attın?
Hayır, yerinde yerinde durmuyor ki.
Değil mi? Olduğu yerde beklemesi lazım.
Çok oynak.
Tamam, ben bir de döndüm.
Ultim gelsin keseceğim onu.
Keşke biraz karşı bot ittirse de gitsem. Tamam, düzelttim. Geliyorum Kayn. E ok. Tamam ok. Tamam. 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 Hadi girelim ejdere.
Valla karşı Queen ne güzel ormancı, hiç bana gelmedi ha.
<laughs> Ben Queen'i bir ara solo sanıyordum biliyor musun?
<laughs>
Sonradan bana böyle baya ganklemeye başladı.
Oğlum burada bir farklı.
Ay Queen orman mı olur? Mert misin nesin ya?
<laughs> Kaysa solo.
<laughs> Delete me please. Niki.
Kassadin'i keserim herhalde ya. Kane'imin yardımlarıyla. Ne yaptı o? Atlayacaksın mı üzerime? Bir gel bebeğim. Gelirse aldık. Adamın tutuşturuyor yok. Kesti lan. Helal. Lane'i ittirdim, ölmedi. Tamam. Hemen botta üçte üç deneyeceğim. Bottan çıkabilir. Hem de nasıl çıkar.
beş kilometre öte öteden gördüler seni.
Bu bir problem değil evlat. Tamam. Tabii. Triple nerede? Triple. Kardeşim çık ortaya. Komik değil. Tamam. O olsun.
Kamil kesin bir Kamil kesin bir duvardan üzerime at.
Onu redinde kesmem var benim, değil mi? Bir hexeş deneyelim sağa sola. Base falan atmasın şuralarda. Redini almış. Kuşlarını mı alıyorsun lan? Base'lemiş ya. Kassadin yok. Vallahi yok. Şakam yok. Ölürseniz suçum değil. Queen sizde.
Nerede? Bak,
<laughs> Ya Queen nerede? Ben bir ara gördüm de sonra ne oldu?
ölmüş.
Allah Allah. Nasıl öldü ya?
Geliyorum vallahi.
Queen nerede? Nasıl ölmüş? Kafasına iki tane bıçak geçti gibi, ben orada bir şey oldu. Çok küçük bir saniyede bir şey gördüm. Sonra baktım, aa Queen ölmüş. Ene enemy has been dead yani ne?
İki, iki parmak hareketi.
<laughs> Queen kolay tabi, arada bekliyor adam. Senle W'nun arasında bekliyor diyor. Hadi kes. Camel bot da. Sen mükemmel no S S.
Oğlum, adam bir şey yapamaz.
Top report ya.
Adam sıfır altı.
Ha, bir içlerinden ufaktan bir geçiyordu orada da. Geçemedi işte, kötü.
E
M- Morgana'nın burada ne işi var?
Unstoppable oldum ya. Gene mi Surrender'da? on beş dakika şey mi olur ya? Sevmiyorum biliyor musun?